Yaz chattingimizin sonuna geldik. Gerisi, gerisi bu zaten, açtım easter egg. As as yas as.
Hepsi karşıda.
Bu, <laughs> bu hesap süper bu arada harbiden ya. Bu hesap süper abi. Adam her şeyi yakalamış ya. Taner abinin bütün...
Şimdi kötü oldu işte.
Abi son son zamanlarda Taner abiyi sevme hate'i var. Biliyor musunuz siz bak çok garip şey. Adamı hate'in yanı sıra adamı destekleyene hate. Bana bile gelmiş lan. Sub giflemiştim, ona bile hate gelmiş. O dolandırıcıya bilmem ne ölücüye. Oğlum İnsanlar esnaflarla yeni mi tanışıyor?
Abi link odası çok acil.
Sürekli geçen gene bu, bugün gene Twitter'da karşıma çıktı. dört tane oyuna takasla P E S iki bin on sekiz mi ne veriyor konsol oyun? Oo, yorumlarda ne sallamışlar. beş mi? beş mi dört mü? beş oyun. Ama oyunlar da bak. Abi bu senelerdir böyle bu arada. Ben PlayStation üç oynarken bile hatırlıyorum. Adama iki tane oyun veriyordu. Bak Max Payne üçtü hatta, hiç unutmuyorum. Batman Arkham City vermiştim. Bir de Transformers'ın oyununu vermiştim. Adama üstüne elli lira vermiştim. Yeni çıkan bir oyun alabilmek için. Oyunların belli rarity'si var. Mesela P E S'in piyasası çok fazla büyük ihtimalle. Bulunmuyor galiba. O yüzden P E S mesela değerli. Diğer o beş tane dediği oyundan bir tanesi arabaların oyunu zaten. Kim? Cars üç. P E S on sekiz çok rare. Bir de herif şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi sen onu sahibinden bilmem neden Letgo'dan takaslamaya çalışsan vaktini alacak. Buraya gidiyorsun, direkt veriyorsun. Ya onun bedeli var yani. Fiyatı öldürüyor tabii. Bütün bilmiyorum. İnsanlar hiç herhalde konsol konsol oyun takası yapmamış. Bana çok normal geliyor açıkçası.
Şimdi kötü oldu işte.
Abi banner açılmasaydı hala YouTube tayfdaydım. Yeniden yüzünü yalamak isteyip taciz ettiğim için özür.
Oğlum o yorumları hep sen mi atıyorsun lan?
Yayınlarda çok eğleniyorum, seni çok seviyorum.
Abi FETÖ olmuş.
Oğlum o yorumları sen mi atıyorsun lan bütün YouTube tayfa yorumlarına? Ne oluyor abi?
Gömerim. Üç ısırıkta. Dostlar. Assa! Tabletim
Spell atıyor abi.
de gitti.
<laughs> Spell atıyor.
Anneni senin.
Abi inanılmaz bir karakter ya ama yani.
<laughs> Lanet olsun.
Of ya, bize de bir tane böyle bize de bir tane böyle bir Twitter hesabı lazım ama bu kadar aktif bir şeyler yapmıyoruz. <laughs> Oyundan hepsi toplu tek at.
Senin
Abi ben konsol oyunun bak kaç sene oldu? üç dört sene oldu herhalde. üç dört senedir.
Hayır abi, muhtemelen yalan nasıl bir yüzün olduğu için başka insanlar da istiyordur, bir de memese bakar mesene teşekke.
Heh süper. Estağfurullah. Dur. Ee, ne diyordum lan? Ya dedim bak kafamı karıştırdın ya. Dediğimi unutturdun ya. Allah kahretmesin beni. Oğlum benim dediğimi niye unutuyorsun ya? Benim dediğimi unutturma ya. Allah kahretsin ya. Bak benim en sevmediğim şey oğlum.
Kediyi bozmak üç saniye dostum.
Neyse.
Abi Gülçen videosu yiyorsun şu an.
<coughs> Şaka. Şaka şaka silah. Ee, Gülçenk videolarında bunları attıysanız gene gülerim ben. Ne diyordum lan? dört senedir falan Taner abi biliyorum ben, izliyorum. Taner abi her hafta dükkanı yeniliyor. Her hafta yayını açıyorsun. Bak bugün yine denk geldi. Oğlum bu dükkan lanetli mi lan? Cursed mi bu dükkan? Bu dükkan hep nasıl böyle abi? Bu dükkan nasıl hep böyle ya? Ben anlamıyorum <laughs> abi.
Vallahi bu süper oldu.
Haftada bir nasıl bu dükkan bu hale geliyor ya?
Ha, tam oturdu, süper ya.
Ben çözemedim abi. Yine böyle bu dükkan hiç hep o hep toparlama yayını. Bunlar olduğundan dolayı büyük ihtimalle. Sudis tagı. Alo kızım, Sudis. Sudis var mı? Kick'in genelinde Sudis isminde biri vardır tabi. Tamam. Sudis tag var mı? Sadece burada ben böyle tahmin ettim zaten. Evet. Kalp atmayanın kalbi kursun. Onu e, onu bir yazalım. Tamam. Tamam. Öpüyorum. Sudis teşekkür ederim. Hoş geldin. <clears throat>
Abi.
Benim başım dönmeye başladı herhalde.
Ne abi?
Abi adama öyle bir sistem lazım ki asla bozulmayacak ama her gün bozuluyor nedense.
Serisi bak arkasında çizik var, görüyor musunuz? Arkasında böyle çizik olduğu zaman şöyle yapıyoruz bunu. Şöyle tutuyoruz. Şöyle. G T A beş serisi. Bu sadece birinci aşamayı bitiririz. Bir de alfabetik olarak dizeceğiz. Artık onu yarın yaparım.
Hiç ders almıyor abi. Konsol oyun sad edit.
Ulan.
Üç ısırıkta. Dostlar.
Bunu gördük. Konsol oyun düşüyor.
Ya inşallah.
Tam bir baba hapşırması yok mu ama?
Battlefield bilmem internet
Uf! Geldi favorim.
Battlefield bilmem internetten aldım, yok açam.
Teslim bir hediye yapalım.
Yok hediye. Hediye. Esnaf hediye etmez.
Abi sen de ne yaptın?
<laughs> Yok soruyor. <laughs> Esnaf hediye etmez.
Hayda.
Bir insan bir, bir küçük başlar yani.
Yani burada res...
Adam PlayStation beş hediye istiyor.
Beni tahrik etme. Bak beni tahrik
<laughs> Her şey klip var
Ben
etme.
oğlum.
tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum sen o saatten sonra işin içinden çıkamazsın.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Bak.
Sesini de yükseltme,
Çok
Abi sen de yedi yirmi
dükkandasın.
kötü ya bu olay.
dört yayını acık bıraksan böyle
Bir adam.
Ya
evin içinde komik seyler olur ara sıra.
Çok iyi oyun açıyor değil mi ya harbiden bu arada?
ben bunu resmi hallederim. Böyle konuşarak halletmem. Göstereceğim. Nasıl göstereceğim?
Konsol oyun havalı herif ne ya?
Tehdit bu bu arada, bilmiyorsun. Bu tehdit.
O ne lan, bu nereden oğlum? <laughs> Abi ya.
Harfleri hemen göstereyim şöyle harflerini hızlıca.
Gene oyun düşürme. Abi bu en iyisi ya. Bunda bir ümit ediyorsun böyle. Prime oyun. Gençlik oyun.
Ee...
Steam'de sıfır nokta üç kuruşa itemini satıldı. Editti. Uf.
Şangay.
Bir doğum günü yayını var geçen sene, yirmi dakika mum dikiyor.
Ya abi.
Biliyorum lan ben herhalde o yayını bu arada. Bir ara full açık bırakıyordu yayını diye hatırlıyorum. Dükkandan dışarı izliyorduk galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Hmm. Full konsol oyun dolmuş M M S. Bebeğim bitecek.
Civ oyun.
Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum. Böyle maşallah. Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum.
Tamam, yeni mimimiz bu mu? üç senedir istediğim şey sonunda gerçekleşti. Çok mutlu oldum.
Osuruk gurmelerimize sesleniyorum.
<laughs>
Gulçenk ikide silinebilecek postlarımız var. Lütfen moderasyon görevinizi yapınız. Gulçengimiz bir seansı daha kaldıramaz.
Arkadaşlar osuruk gurmeleri. Go.